Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Bazen kimi kişilerin sayma becerisi yokmuş gibi gelir insana. Bakın mesela, bazı binalarda 13. kat yoktur. Bazı otellerde de 13 numaralı odanın yerinde yerler eser. Koridorlarda yürürken 12 nolu odayı görürsünüz, ardından 14 nolu oda gelir. 13 eksiktir. Uçaklarda 13. koltuk sırası yoktur. Akıl almaz bir durum. Sanayileşmiş toplumuz falan ama hala batıl inançlarımızdan vazgeçemiyoruz. İyi de bu 13 sayısının uğursuzluğu nereden geliyor? Belki de komşusu olan 12 sayısıyla ilgilidir. Çünkü 12 dilediğiniz gibi bölüştürülebilen bir sayıdır. 12 eşittir 2 kere 6, 3 kere 4, 4 kere 3 veya 6 kere 2. Düzine her yerde karşımıza çıkar. Örneğin yılın 12 ayında, 12 burçta, 12 havaride ya da müzikte. Çünkü bir oktava oluşturan yarım tonlarda 12 tanedir. Düzine kullanışlıdır. Mal alım satımında çok uzun bir geçmişe sahiptir. Mal sayımı, mal dizimi, ambalajlama, mesela bir düzüne yumurta veya yarım düzüne, altılı bir ambalajında olduğu gibi ki kolay taşınır. Avrupa Birliği bayrağında da 12 tane yıldız vardır. Hem de üye ülke sayısı bundan fazla olmasına rağmen. 12 mükemmel düzenleme demektir. Bunun bir eksiği kimse yüzmez belki. Ama çok daha kötüsü bir fazlasıdır. Çünkü düzeni bozduğu gibi boşa koysanız dolmaz, doluya koysanız almaz. O yüzden masallarda kötü ruhlu 13. periden bahsedilir veya Leonardo da Vinci'nin son akşam yemeği tablosu. 13. havari haindir orada. Nesnel olarak 13'ü kötü kılacak hiçbir şey yok elde. Tamam, bununla hesap yapmak pratik olmayabilir ama batıl inanca rağmen uğursuzluk falan getirdiği de yok.